Arkadaşlar merhaba. Yeni bir tane video. Bu video konusu da kurumaya girmiş, iç kurumaya girmiş kuşu nasıl iyileştireceğim, ne yapmam gerekiyor, hangi ilacı kullanmam gerekiyor ve kesin çözüm mü? Ben de böyle çok aradım. Sonuç olarak birkaç ilacı karıştırmakta buldum. Benim geçen hafta değil de bundan 15 gün önce yine kurumaya giren kuşlarım vardı. 7 tane kuşum böyle kurumaya girmişti. Çünkü bu hastalık genelde yavrularda oluyor. Yani yavru kuşları yani vurduğu zaman öldürüyor. O şekilde diyeyim ben. Hastalığa yakalanan kuş ölüyor. Şimdi şurada bir tane sarı kuşum var. Arka tarafta. O kuş da kurumaya girmiş. Yani böyle halsiz bitkin bir hale düşmüştü. Bu aşağı yukarı 3-4 gündür bu şekildeydi. Bu arada ben 2-3 gündür ilaç vermeye başladım. Kuş gördüğünüz gibi kendini kapatmış durumda. Bunu da inşallah birkaç güne kadar iyileştireceğiz. Şu an zaten kuş kendini toparlamaya başladı. Şu an kalkıp uçuyor. Mesela havaya kalkıp uçuyor. Kümesin üstüne çıkıyor. Oraya buraya gidiyor. Kendisi de daha cicik yavru. Şu anda iyi. Hatta şöyle bir yanında gidersem kaçacak o. Bakın şu anda kalktı. Duvar üstüne kondu. Yani gidiyor. Şu anda bir sorunumuz yok. İyileşmeye başladı. Şimdi arkadaşlar ben bu kuşu nasıl iyileştiririm ondan bahsedeyim. Nasıl, ne ilacı verdim, ne kullandım, neler yaptık. Birkaç ilacı karıştırmıştık dedik. Kullandığımız ilaçları da söyleyeceğim arkadaşlar. Bir tane Colmix diye bir tane ilaç aldım. 4 in 1x mix. Bu. Biri bu. Bundan içinde kaşığı var, minik kaşığı. Çok az bir şey. Onu alıyorum. Şöyle bir tane boş şişe ya da herhangi bir tane şişe. Artık ne bulsanız ben bunu ilaç şişesi onun içine koydum. Bir kaşık kendi ölçeğinden. Onun haricinde arkadaşlar içine bir tane şöyle Tetra'nın 500 mg kapsülünün bir tanesi açıp tozunu içine döktüm. Şişenin içine. Ve ekstradan bir tane de bir diş arkadaşlar sarımsak içine döktüm. Şu şekilde içinde sarımsak var. Ve kuşa ilk başta da ilacı vermeden önce de yine bir diş sarımsağı parçalayıp hayvana ağzıyla kendim verdim. Yutturdum. Sonrasında şırıngayla bu gördüğünüz karışımı şu şekilde 2'ye gelecek kadar, yani 2 miligram, şöyle 2 miligram çektim. Ve üstüne bir de 1 miligram da şu Dolven ateş düşürücü arkadaşlar. Bu çocuklar için eczanede satılıyor. Bunu da alıyorsunuz. Ondan da şöyle 1 miligram çektim. Yani toplamda 3 miligram bir sıvı çekiyorum. Kuşa tek seferde ağzından şırıngayı bastım. Yani damla damla değil. Direkt bastım.
Ve o şekilde 6 kuş iyileştirdik. Bir tanesi öldü. O yavru bayağı bir geç kalınmıştı. İlacım geç gelmişti. İlacım o anda yoktu. O hayvan öyle öldü. Onun harici 6 tane kuş aynı bu şekildeydi. Uçurdum. Sorun yok. Hatta oyun söktüler. Erkek vardı mesela bir tanesinde. Ya, eke bir erkek. O hiç ötmeyi falan bırakmıştı. Hayvan uçmaya başladı, ötmeye başladı. Kendi yerine, yani keyfi yerine geldi. O da öyle iyileşti. Diyeceğim bu arkadaşlar, eğer ki kuşunuz kurumaya girmişse, işte ne ilaç kullanacağım, nasıl iyileştiririm diye düşünüyorsanız bu ilacı Trendyol'dan satın aldım. Tetra eczane satılıyor. Ben 500 kullanıyorum. Bunun 250 kapsül olan da var. Ben genelde 500 tercih ediyorum. Yalnız şunu söyleyeyim. Tetra alırken, tetra kullanırken kesinlikle kuşa doğrudan tozu açıp da ağzına dökmeyin. Kuş aynı dakika öldürürsünüz. Bunu tetrayı kullanırken de sıvı halde kullanmaya dikkat edin ya da şöyle bir tane suluğa, yani 5 litrelik bir suluğa bundan 2 tane kapsül atsanız yeterli. Bu ilacın haricinde yani kuşlar hasta olmasın diye. Ama doğrudan kesinlikle tozunu açıp da hayvana dökmeyin. Döktüğü zaman aynı dakika kuş ölür. Onu söyleyeyim. O yüzden bunu böyle bir tane şişenin içine sulandırıyoruz. Ve fazla vermiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi işte 2 metre çekiyorum. Bu kadar. Diyeceğim de bu. Geçmiş olsun diyorum. Teşekkürler. İyi günler.